Başak Burcu Genel Özellikleri. Zodyak'ın on iki burcundan altıncısı olan Başak Burcu'nun döngüsü her yılın yirmi üç Ağustos yirmi iki Eylül tarihleri arasında gerçekleşir. Yıldız haritanızda Başak Burcu gezegen yerleşimine sahip olmasanız da yıl boyunca çeşitli gezegenler Başak Burcu'nu ziyaret ederek bu burcun toprak enerjisini uyandırdığı için bu enerjiyi anlamak önemlidir. Başak Burcu'nun sembolü bakire kadın. Elementi toprak, niteliği değişken, yönetici gezegeni Merkür, iletişim gezegenidir. Renkleri gri, bej ve açık sarıdır. Günü çarşamba, uğurlu sayıları beş ve on dörttür. Uğurlu taşları akik, kehribar, jasper, turmalin ve yeşimdir. Vücutta temsil ettiği bölgelerse mide, bel ve sindirim sistemidir. Olumlu özellikleri adanmış, becerikli, yardımsever, çalışkan, hazır cevap ve pratiktir. Olumsuz özellikleri vaaz verme, kendi kendine zarar verme, kendine acıma, şekilcilik ve eleştirelciliktir. En sevdiği şeyler bilgisayarlar, dergiler, uzun banyolar, konserler, çocukluk arkadaşları, hayvanlar, sağlıklı yemekler, kitaplar, doğa ve temizliktir. Nefret ettiği şeyler tembel ya da kaba insanlar, evden ayrılmak, yardım istemek. Gizli tutkuları kahraman olmak. Güçlü yanları sadık, analitik, nazik, çalışkan ve pratik olmalarıdır. Zayıf yanları ise utangaç, endişeli, aşırı yargılayıcı olmalarıdır. Peki Başak Burcu'nun kişisel özellikleri nelerdir? Bunlar üç farklı niteliğe göre gruplanır. Kardinal, öncü burçlar, değişken ve sabit burçlar olmak üzere burçlar üç farklı nitelikte toplanırlar. Başak Burcu bu dört değişken burçtan birisidir. Diğerleri ikizler, yay ve balıktır. Değişken burçlar mevsimleri sona erdiren burçlardır ve hep mevsimden ders almışlardır. Her şeyin bir sonu olduğunu bilirler ve görevleri herkesi mevsim değişimine uyum sağlamalarına yardımcı olmaktır. Diğer burçlardan daha bilgedirler. Diğer burçlara göre değişime daha kolay ayak uydurabilirler. Pek çok duruma uyum sağlamak için bukalemun gibi renk değiştirebilirler. Ayrıca zodyakın düzeltmenidirler. Kardinaller bir plan öne sürer, sabitler planı eyleme döker, değişkenler ise eleştirel bir gözle son rötuşları yaparlar.
Başak Burcu toprak elementiyle yönetilen üç burçtan biridir dedik. Diğer toprak burçları ise Boğa ve Oğlak'tır. Başak Burcu zodyaktaki ikinci toprak grubu burcu olduğu için Boğa'nın işi bıraktığı yerden devralır ve hızlıca kusursuz inşa bir planı yaparak Boğa'nın attığı sağlam temeller üzerinde yükselir. Başak Burcu gezegen döngüsü sırasında ayrıntılar içinde ilahi olanı çabucak tespit eder. Santim santim eksiksiz bir plan hazırlar ve hedeflerimizi yerine getiririz. Başak enerjisi bizi yeni bir çalışma rutini denemeye ya da o güne kadar benimsediğimiz sistemi yenilemeye teşvik eder. Ayrıca insanları gelecek konusunda endişeli, hatta evhamlı hale getirebilirler. Başak Burcu gezegen geçişleri sırasında ya öyle olursa ya böyle olursalara takılıp kalabiliriz. Başak'ın ve Oğlak'ın ve Boğa'nın arasında olan bir toprak burcu olması onu güçlü ama muhafazakar bir kişi olmaya iter. Gündelik hayatında düzenli ve pratiktir. Hayatları alt üst olduğu zaman bile düzenli bir hayat sürdürürler. Hedefleri ve hayallerine bağlı kalırlar. Telafi edilmesi mümkün olmayan bir ayrıntıyı kaçırdıklarından sürekli endişe ettikleri için ayrıntılar içinde kaybolabilirler. Aşırı eleştirel olabilir ve diğer insanların pek önemsemediği meselelere kafa yorabilirler. Başak Burcu verimlilik bilincine sahip olmamıza ve fiziksel gerçeklerimizi kavramamıza yardımcı olur. Öte yandan bizi mükemmelliyetçiliğe sürükler. Başak Burcu gezegen geçişi sırasında kendimizi en ince detaylarına kadar işlenmiş binlerce karar vermek isteyip de bir adım atamazken bulabiliriz. Başak Burcu seçiciliğinin ve yüksek standartlarının faydalı yönleri olsa da ilişkilerimizi mahvedebilir. Başakların insanlık bilinci yüksektir. Bu da onları zodyakın en duyarlı burçlarından biri kılar. Hayatta olan sistemli yaklaşımları hiçbir şeyin şansa bırakılmamasını sağlar. Her ne kadar çoğunlukla şefkatli olsalar da kalpleri dış dünyaya kapalı olabilir. Başak Burcu çoğu zaman yanlış anlaşılan bir burçtur. Kendilerini ifade etme yeteneğinden yoksun oldukları için değil. Duyguları akla aykırı olduğu zaman bu duyguları doğru kabul etmedikleri için. Peki, Başak Burcu kadını ve aşk. Bir Başak kadını size kalbini verdiğinde sonsuza kadar öyle kalmasını ister. Onun için günümüzün sevgililik anlayışı epey zordur.
Kısa süreli takılmalar, tek gecelik ilişkiler Başak kadınının geleneksel aşk arayışıyla çelişir. Başak Burcu kadını ve cinsellik. Pek çok insanın sandığının aksine Başak kadının ağırbaşlı ve ciddi görüntüsünün altında yüksek bir libido saklıdır. Öte yandan birlikte oldukları insan için gerçekten önemli olduklarını hissetmek istediklerinden çok fazla insanla cinsel birliktelik yaşayamazlar. Başak Burcu kadını ve ilişkiler. Başak kadını zeka, detaycılık, sağduyu ve bağlılık karışımı bir şeydir. Oldukça zeki, mütevazi ve becerikli olurlar. Kayıtsız gibi göründükleri için Başak kadınını etkilemeye çalışmak ilk başta gözünüzü korkutabilir. Ama mesafeli olmaktan ziyade yeni bir ilişkiye başlarken pratik, gerçekçi ve dikkatlidirler. Başak Burcu kadının sevdiği ve sevmediği şeylere gelirsek. Başak kadını beyin ve güzelliğin kombinasyonudur. Organizasyon becerileri yüksektir. Lafa değil, icraate bakarlar. Laf değil, icraat insanıdırlar. Merkür tarafından yönetildikleri için son derecede yaratıcı bir mizaca sahiptirler. Öte yandan toprak burcu oldukları için de bir şey yaratırken gerçekten de ışıldarlar. Peki Başak Burcu kadınla ne hediye alınır? Sağlık ve zindelik Başak kadının en önemli özelliklerindendir. Bu nedenle vücut bakımı ve alternatif tıpla ilgili hediyeleri severler. Masaj, akupunktur seansı hediye etmeniz oldukça hoşlarına gidecektir. Ayrıca kitaplar, el yapımı mücevherler ve sanat gereçleri de Başak kadını için harika hediyelerdir. Peki Başak Burcu erkeği ve aşk. Aşık bir Başak erkeği Zodyak'ın havyarı, trüf mantarıdır. Yani siz daha ziyade patates, hamburger, cips insanıysanız Başak erkeği sizin için iyi bir eş olmayabilir. Başak erkeğinin diğer insanlarla uyumu partnerinin tüm sevgilerini onlara verme yeteneklerine bağlıdır. Bu sayede kendilerini güvende hisseder ve kırılgan, şefkatli yüreklerini karşılarındaki insana açabilirler. Nadiren sevgi gösterisinde bulunsalar da samimi bir ilişki duygusal yanlarının güzelliğini ortaya çıkarır. Eğlence amaçlı gelip geçici ilişkilerden ziyade uzun süreli ilişkileri tercih ederler. Başak Burcu erkeği ve cinsellik. Başak erkekleri cinsel açıdan sürprizlerle doludur. Zaman zaman biraz gergin olabilseler de bu durum içlerindeki tutkuyu dışarı çıkarıncaya kadar sürer. Lakin kabuğundan çıkması için epey uğraşmanız gerekebilir. Başak erkeği bir kadını iyi tanımıyorsa ve onun hakkında şüpheleri varsa o kadınla cinsel ilişkiye girmeme ihtimali çok yüksektir.
Başak Burcu erkeği ve ilişkiler. Başak erkekleri oldukça bilge ve zekidir. Sorun, sorun çözmeyi severler. İlişkilerinde akıl hocası rolünü üstlenirler. Bu nedenle de nadiren eşitlikçi bir ilişki olur. Dolayısıyla ilişkide kişisel sınırlara dikkat edilmeli ve bir denge bulunmalıdır. Başak Burcu erkeğinin sevdiği ve sevmediği şeyler. Merkür tarafından yönetilen Başak erkeği sürekli bilgi toplamak ve beyninin içindekileri düzenlemenin bir yolunu bulmakla meşguldür. Dünyayı kendi koşullarına uydurmayı sever ve etrafında huzurlu, düzenli, derli toplu bir alan yaratmaya çalışırlar. Zihnini meşgul edecek bir iş olmadığı zaman çabucak evhamlı birisine dönüşebilirler. Kendi sorumluluklarını üstlenmeyi ve başkalarına yardımcı olmayı severler ama hiçbir karşılık görmedikleri durumda da gücenirler. Peki Başak erkeğine ne hediye alınır? Başak erkeği zor beğenen, kişiliklerine hitap eden ve dış görünüşüyle ilgili hediyeleri sever. Bu yüzden işlenmiş kemik taraklar, monogram kol düğmeleri güzel bir hediye olacaktır. Ismarlama giysiler, deri ciltli defterler, el yapımı mücevherler, antika bir mühür yüzüğü gibi hediyeler de hoşlarına gidecektir. Peki Başak Burcu'nun en iyi anlaştığı, en çok uyumlu olduğu burçlara bakarsak. Boğa, Başak uyumu. Boğa da Başak da içe dönük olmaya meyilli burçlardır ve sık sık dışarı çıkıp sosyalleşmek yerine evlerine kapanmayı severler. Başak'ın detaycılığı boğanın güven ihtiyacını karşılar. Her ne kadar her ikisinin de sabırlı olmaları gerekse de sonunda rahatlatıcı, uyumlu bir ilişki olacaktır. Her ne kadar Yengeç Başak uyumu. Her ne kadar bu iki burç pek çok farklılığa sahip olsa da birbirleri için biçilmiş kaftan gibidirler. Başak'ın hemen her konudaki pratikliği yengeçin doğal duygusal derinliği ve güvenlik ihtiyacını tamamlar. Her ikisi de sakin ve dengeli bir ilişki için gerekli olan farklı bir şey getirirler ilişkilerine. Yengeç de Başak da son derece duyarlı kişilikler oldukları için ilişkileri ilgi ve şefkat dolu bir ilişki olacaktır. Oğlak Başak uyumu. Başak'la Oğlak bir elmanın iki yarısı gibidir. İkisi de entelektüelli ve muhafazakar bir yaşama önem veren çalışkan, gayretli insanlardır. Bir çift olarak sosyal hayatta bakış açıları da benzerdir. Her ikisi de etraflarındaki insanların niceliğinden çok niteliğine önem verirler. İlişkinin önemli meselelerinin hepsinde uzlaşacakları için uzun süre bir birliktelikleri olacaktır.
Peki Başak Burcu'nun anlaşamadığı burçlar nelerdir? İkizler, Başak uyumu. Bu iki burç birbirlerine kötülük etmeye fazlasıyla eğilimlidir. İkizler Başak'ın inanılmaz derecede donuk ve sıkıcı olduğunu düşünürken Başak da ikizlerin yaramaz ve uçarı olduğunu düşünecektir. Başak'ın katılığı ikizlerin hercailiğiyle çatışacak, bu da ikizlerin başka arayışlara girmesine sebep olacaktır. Terazi, Başak uyumu. Başak Burcu'nun eleştirel ve talepkar olma eğilimi, eğlence düşkünü ve rahat tavırları olan terazi için can sıkıcı olacaktır. Terazinin uçarılığı ve iradesizliği mükemmelliyetçi odaklı Başak'ın aklına yatmayacaktır. Cinsel açıdan da bir uyum yakalamaları zordur. Kısacası aralarındaki ilişki bir türlü dengenin bulunamadığı son derece karmaşık bir ilişki olacaktır. Koç, Başak uyumu. Her ne kadar bu ilişki iki tarafında bir miktar fedakarlığıyla iyi bir ilişki olabilecekse de ikisi de temelde epey dik başlı ve inatçıdır. Koç burcu her konuda lider olmayı, sözünü dinletmeyi isterken Başak burcu sorunlarını kendi bildiği yoldan halletmeyi sever. Cinsellik açısından da Koç, Başak'ın bilmece gibi karmaşık olduğunu düşünecek ve hayal kırıklığına uğrayacaktır. Peki belirsizlere bakarsak, Başak ve Başak uyumu. İki Başak birlikteyken iyi bir ilişki söz konusu olabilse de her ikisinin de birbirlerinin sorunlarını kendi yöntemleriyle halletme ihtiyaçlarına özen göstermeleri gerekmektedir. Bu ilişkinin anahtar kelimesi tavizdir. Eğer ikisi de taviz vermeyi öğrenebilirse başarılı olma ihtimali yüksek bir ilişki yaşayabilirler. Balık Başak uyumu. Bu ilişki iyi de olabilir, kötü de. Bir yandan Başak'ın hayata pratik yaklaşımı, hayalperest balığın ayaklarının yere basmasını sağlayabilir. Balığın hayal gücü de Başak'ın dünyasına yepyeni bir boyut kazandırabilir. Diğer yandan da Başak'ın mükemmelliyetçiliği ve kılı kırk yarma huyu balık partnerinden sınırsız ideallerini gerçekleştirme beklentisiyle ters düşebilir. Yine de her ikisi de birbirlerini tanımlamayı becerebilirlerse iyi bir ilişki olabilir. Başak Burcu'na uygun mesleklere gelirsek. Başak Burcu insanları pratik, analitik ve çalışkandır. Herhangi bir sorunun çözümü için ne yapılması gerektiğini bilirler. Bu nedenle iyi bir organizasyon gerektiren, sorun çözmeye dayalı işlerde başarılı olacaklardır. Memur, marangoz, yazar, peyzaj mimarı, hemşire, psikolog, kitapçı, ekonomist, eleştirmen, müfettiş, şifacı gibi meslekler Başak Burçları için uygun mesleklerdir. Evet, Başak Burcu genel özellikleri şimdilik bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.